Şimdi gideceğimiz firma sizleri bambaşka bir dünyaya sürükleyecek. Büyülü bir dünyanın kapıları sizler için aralanacak, izliyoruz.
TR1'in güzide izleyicileri, bizim sektörler arası yolculuğumuzu sürekli izliyorsunuz, sürekli biliyorsunuz. Sizler için en işe yarar bilgileri vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Bu seferki ele alacağımız sektör, ele alacağımız konu hepimiz için çok çok önemli. Deprem kuşağındaki bir ülkeyiz. Konutlarımızı konu alacağız. Konut içerisinde çok bilinmeyen, biraz da önyargıyla yaklaşılan prefabrik konutları konu almaya çalışacağız. Dilimiz döndüğünce inceleyeceğiz. Size bunların dayanıklılığından, bunların üretiminden, üretim kolaylığından, pratikliğinden, yalıtımının kuvvetliliğinden tutun, her şeyinden bahsetmeye çalışacağız. İşbilir Prefabrik'teyiz şu an. İşbilir Prefabrik Dikili merkezli bir yer. Fabrikası burada, üretimi burada. Baştan sona, üretimden çıkışa, evin yapılmış haline kadar gösterebileceğimiz her şeyi göstereceğiz. Tüm şeffaflığıyla bir prefabrik konut nasıl üretilir göreceksiniz. Eminim birçoğunuzun kafasındaki o ön yargı gidecektir. Birçoğunuz prefabrik konutlara sempati duymaya başlayacaksınızdır. Bakacağız, inceleyeceğiz. Bakalım şimdi içeride üretimde neler oluyor? Bu malzemeler nasıl üretiliyor? İşbilen Prefabrik'in şu an tam önündeyiz, içerisindeyiz. Üretimini inceleyeceğiz demiştik size. Bakalım neler varmış içeride. Prefabrik konutlar bakalım nasıl üretiliyorlarmış. Ustabaşları burada gördüğünüz gibi şu an üretim safhasındalar. Çok şeffaf bir firma burası. Ta üretimin kapılarını bizlere açıyor. Bakalım ne üretiyorlar, ne yapıyorlar. Elimizden geldiğince konuşalım. Ustam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz şu an tam olarak?
Çelik ev yapıyoruz. Bu çelik evin karkaslarını atölyemizde topluyoruz. İnşaat alanında montajını yapıp ev oluşturuyoruz.
Peki bu yaptığınız şu an tam olarak ne?
Panel toplama. Paneli burada topluyoruz. Makineden üretiliyor. Perşinlerini takıyoruz, patlatıyoruz. Panel meydana getiriyoruz.
Panel dediğimiz şeyi biraz tarif edebilir miyiz?
Panel dediğimiz evin karkasında kullanılmak üzere yapılmış çelik. Çelik aksamlı panel diye geçiyor bunlar ya.
Gayet güzel. Bu şu an çıkıyor makineden, üretiliyor. Siz şu an burada montajını yapıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra da ev oluşturmak için kullanıyorsunuz. Doğru mu anladım?
Şantiyede kullanacağız bunları. Şantiyede bunların birleşiminden bir ev ortaya çıkacak.
Bunların peki sağlamlığı için neler söyleyebilirsin?
Bunlar günümüzün en ileri sisteminde hafif çeliğin kullanıldığı malzemedir.
Statikler bunlara 100 yıl ömür biçiyor. 11 şiddetine kadar, evet 100 yıl.
100 sene.
11 şiddetine kadar deprem garantisi veriyorlar. Daha uzun ömürlü, daha dayanıklı bir ev oluşturuyoruz.
Gayet harika. Biz incelemeye devam edelim. Daha sonra bilahare bilgi almaya geleceğiz. Evet, gördüğünüz üzere incelemeye başladık. 100 senelik ömür. 100 senelik ömür herhangi bir binaya verilmesi çok mümkün değil. Betonarme binalara verilmesi imkansız gibi bir şey. Prefabrik konutlarda bunun garantisi var. Engin Bey yanımızda, firmamızın sahibi. Bakalım neler anlatacak. Engin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, teşekkür ederim. Uğraşıyoruz prefabrik ve çelik yapı sektörünü hem geliştirerek hem son teknolojiyi takip ederek ilerletmeye ve Türkiye'ye tanıtmaya çalışıyoruz.
Gayet mükemmel. Nedir bu makine? Bu makineden başlayalım üretimi tanımaya.
Bu makine roll form, soğuk şekillendirme adına üretilmiş bir makinedir. Sonsuz profiller üretebilir. Bir çelik evin A'dan Z'ye bütün çelik konstrüksiyonunu tek başına otomasyonlu şekilde üretebilir. Bu üretimi AutoCAD ve SAP 2000 formatlarında statiklerini hesapladıktan sonra DWG formatındaki dosyaları aktarıp tamamen bilgisayarlı sistemde makinamızda görüldüğü üzere ekranda da gözüküyor. Bir panelin üretimini tamamen kendisi yapıyor. Biz toplamasını çelik perçinlerle yaptıktan sonra inşaat sahasına götürüp kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Şu an ne üretiyoruz? Burada %57 görünen nedir? Onu biraz açalım.
Şu anda bir evin iç duvarlarından birini üretiyoruz. Bu iç duvarlar kaplama malzemesine göre üretiliyor. Kaplama malzemeleri bu programda girilerek istediğimiz kaplama malzemesinin ölçülerine göre imalat yapabiliyoruz. Yani bunları düşünerek yapmak neredeyse imkansız. Tam otomasyonlu sistemle bunların daha çok üstünden gelerek 11 şiddetinde depreme dayanıklı binalar üretiyoruz.
Evet, %57'de görünüyor. %100'e ne zaman varacak bir bilgi var mı? Ve %100'e vardığında hazır duvarımız oluşmuş olacak mı?
Evet, %100'e vardığında bu duvarın tamamı üretilmiş olacak ve onu da nasipse videonuza kaydedebiliriz.
Gayet güzel. Peki bu bilgisayarlı sistemin normal sisteme göre avantajları neler sizce?
Hata payı %0.01'dir. Yani neredeyse yok denilecek kadar azdır. Bir AutoCAD'de bir mimar ya da mühendis bunun çizimini yaptıktan sonra kesinlikle hatasız bir şekilde montajı yapılacaktır bunların. Ve kar yükü, deprem yükü, zeminin oynaklığı, jeoloji mühendislerince verilen hesaplara göre tamamen hesaplanır. Buna göre de montaj yapılır. Aksi takdirde dediğim gibi otomasyonsuz makinalarda yapılacak her şey tahmin üzerine yapılmıştır.
Bu tamamen resmi bilgilere göre iş yapan bir makinedir.
Yorum vesaire içermez. Dolayısıyla hata payı o yüzden bu kadar düşük. %0.01.
Evet, evet. Bu da montajdaki en ufak bir hata olabilir. Onun da binanın taşıyıcılığında herhangi bir etkisi olmayacaktır.
Yine 11 şiddetine dayanıklı, 100 sene garantili bir bina.
Evet. 100 yıl paslanmaz garantimiz var. Kullandığımız çelikler 100 yıl paslanmaz garantilidir. Bu binaların da ömrü 100 yıldır. Betonarme binaların ömrü mühendislik hesaplarına göre 70 yıldır. Bizim binalarımızın ömrü ortalama 100 yıldır ve Türkiye şartlarında betonu yıllarca kullanan bir nesiliz. Bunu da torunlarımızın torunlarına kalacak birer konut olarak bırakma taraftarıyız.
Siz verdiğiniz garanti 100 yıl değil mi? Tabii bu 200-300 yıl da gidebilir.
Tabii bu işin garantisi yani en kötü ihtimaller göze alınır. Ona istinaden verilir bu 100 yıl ama 200-300 yıl yani şu anda milattan önce kalmış yapıların bile bazı duvarları kalmış durumdadır. Bizim yapılarımız da ömürlüktür ve nesilden nesile aktarılacak birer yapılardır.
Gayet harika. Şuradan uzanan bir şey görüyorum. Ne diyebiliriz buna?
Bu besleme ünitesidir. Rol formatını besler. Örnek veriyorum 100 metre uzunluğunda bir makası bile eksiz olarak hiç kaynak kullanmadan üretebiliriz. Bu besleme ünitelerindeki sacların uzunluğu imalata göre hesaplanır. Örnek veriyorum şurada bulunan sol tarafında bulunan rulolarda yüzlerce metre uzunluğundaki profiller çekilebilir. Bunların yanı sıra en küçük profilleri de bununla üretebiliriz. Hiçbir üretim kısıtlaması olmadan tamamıyla otomasyonlu şekilde üretimimizi yaptığımızda biz de içtenlikle rahat bir şekilde müşterilerimize konutlarımızı sunuyoruz. Zaten göreceksiniz içini ve dışını olmak üzere. Bu konutlarda bütün betonarme yapılara rakip, çok güçlü bir rakip olarak Türkiye piyasasına geliyor.
Yani Türkiye'nin şekli ileride yoğun olarak prefabriğe ve çeliğe dönebilir mi?
Tabii şimdi şöyle, bize gelen talepler yurt dışında, Afrika'da olsun, başka yeni yapılaşan ülkelerde olsun gelen teklifler var. Yani yeniden bir ülkeyi çelik ve prefabrik yapılarla üretmek istiyorlar. Bu yapıların da tamamıyla daha çok çelik olması taraftarlarla, yani ömürlerinin uzun olmasından dolayı ve hızlı yapılmasından dolayı tercihleri çelik yapılar. Bu çelik yapıları da dediğimiz gibi Türkiye'de yeni yeni giren bir sistem. Bu sistemi Türkiye'de doğru ve yanlış olmadan her şeyi tamamen eksiksiz şekilde hakkıyla yapılarak imal edip montaj yapmaya çalışan bir firmayız biz de.
Gayet harika. Şimdi 11 şiddetinde depreme dayanabiliyor. 100 yıl dayanıklı. Dolayısıyla şimdi biz deprem kuşağında bir ülkeyiz. Aslında bütün izleyicilere de önermek lazım prefabrik yapıları.
Evet, biz şu anda fabrikamız İzmir'de, Dikili'de gördüğünüz gibi. Özellikle Ege bölgesi ve Dikili 1938'de aldığı büyük deprem yaraları var. Çok kayıplar var. Daha önce yaşadığımız depremler de bunun yanında 17 Ağustos. Bunları tekrar yaşamamak için daha çok ileri yapıyı takip etmemiz lazım. Şimdi betonarme yapılar elbette ki kötü yapılar değil, yıllardır kullanıyoruz. Ama çelik konstrüksiyon dediğimizde tamamen kendini geliştirmiş ülkelerde kullanılan binalardır.
Sağlık dostu.
Sağlık dostu, çevreci, geri dönüşümü var. Yani örnek veriyorum, bir prefabrik binayı 10 yıl sonra söktürüp başka bir yere kurdurabilirsiniz. Çelik yapılarda da bu aynısı mümkün olabilir.
Taşınabilir.
Taşınabilir evler yapıyoruz bunun yanı sıra. Tatil köyleri yapıyoruz. Sit alanlarında tatil köyleri yaptık. Şimdi bu yapıların en büyük özelliği hafif olması. Hafif çelik sektörü şöyle bir şeydir. Binaya fazla yük bindirmeden binayı çok dayanıklı yapmaktır. Şimdi 1 metreküp beton tahmini 2300 kilolarda. Bu çelik konstrüksiyona binecek yükün 10 katın belki de 100 katı biniyor bazı binalara. Statikler hesaplanıyor belki ama 7 şiddetine sadece 30 dakika dayanımı olacak şekilde hesaplanıyor. Bu binaları yaptıktan sonra deprem oldu farz edelim. Tadilatı çok daha küçük rakamlara ve deprem olduktan sonra yıkılmama garantisi 30 saniyedir ama devamında da kullanılabilir binalardır. Küçük tadilatlarla binalarımızı tekrar kullanıma sokabiliriz.
Az önce konuşmuştuk program öncesi de onu. Mesela atıyorum bir ev hasar alsa bile dediniz birçok açıdan. 900 liraya, 1000 liraya tamamıyla tadilat yapılabilir. Tamamıyla sağlıklı haline kavuşabilir dediniz.
Evet. Şimdi örnek verelim, 7 şiddetinde Allah korusun bir deprem oldu. Şu anda yapılan yönetmeliğe göre yapılan binaların bildiğimiz kadarıyla 7 şiddetine 30 saniye dayanımı vardır. Bu da depremde yıkılmama dayanımıdır. Bizim binalarımız hafif çelik olduğu için 7 şiddetinde bir depremde örnek veriyorum en büyük alacağı hasar alt kılcal alçı çatlamalarıdır. Bu da küçük rutuşlar ve alçılarla kapatılıp tekrardan bina kullanılabilir hale gelebilir. Kolon ve kiriş patlaması, kırılması kesinlikle söz konusu değil.
Ya, alabilecek hasarları bu kadar ucuza düzeltebilmek aslında birçok açıdan tercih edilebilir ama bu da tabii çok bence asıl tercih edilme sebebi olsa gerek.
Tabii hasar çok az. Bir de yani her şeyden önce can güvenliğidir. Yani can güvenliğimizi tamamen içimizde oh diyebilip uyuyamıyorsak bir evde, o evde oturmanın da bir anlamı yoktur benim için.
Gayet harika. Şimdi yapılmış parçalardan birkaçını inceleyelim, burada olanları siz bize anlatın. Bakalım neler üretmişiz.
Şu an görmüş olduğunuz bu bir binanın makası, yani çatı makası.
Bu makas gene otomatik makinamızda üretildi. Makasın konumunda bu binecek kar yükü, deprem yükü, zeminin yumuşaklığı hepsi hesaplanarak yapılır. Makine üretildikten sonra kesinlikle bu makasın taşıyıcı olup olmadığı tartışma söz konusu değildir.
Garantili olarak yine taşır.
Tabii. Tabii. Garanti şöyle, zaten programın kendi vermiş olduğu bir garanti var. Özel programlarla beraber çalışır. Onunla kombine çalıştığı için taşımama söz konusu değil.
Gayet harika. Bu parçayı da ustamızdan görmüştük. Ya sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi incelemeye çalışıyoruz. Her detayını incelemeye çalışacağız ama bu gördükleriniz, duyduklarınız bile sizler için aslında prefabrik konut tercihini niye yapayım sorusuna bence aslında ciddi bir cevap. Birçok açıdan çok daha sağlıklı. Her şeyden önemlisi geri dönüşümü var. Deprem dayanıklılığı mükemmel. 100 yılda garantili. Yani prefabrik konuta dönmemek için aslında önümüzde bir sebep yok. Tamamıyla tüm sebepler, konut alırken dikkate alabileceğimiz tüm özellikler bize prefabrik konut almamızı söylüyor gibi geldi. Tahminim size de öyle geldi. Şimdi yapılmış bir binayı gösterelim istiyoruz size. Ondan sonra da İşbilen Prefabrik'i tanıyacağız. Ama önce yaptığımız binalardan birkaçını gösterelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Ben çok beğendim. Engin Bey merhaba tekrar.
Merhaba, teşekkür ederim, sağ olun.
İzleyicilerimiz için kısa bir tanıyalım sizi. Engin Bey kimdir?
İşbilen Prefabrik Çelik Yapı Onursal Başkanıyım. Senelerdir bu işle uğraşıyoruz. Şimdi size bir çelik konstrüksiyon villanın tanıtımını yapacağız.
Gayet harika. Gördüğünüz üzere yapılmış bir villamıza geldik bu sefer. Üretimden sonra nasıl bir hal alıyor? Siz üretimde tabii maddenin ham halini görüyorsunuz henüz. Konutun ham hali diyebiliriz daha doğrusu. Çelik her ne kadar işlenmiş olsa da. Asıl önemli olan buna biraz dekorasyon eklendiğinde, bu bir konut haline aldığında nasıl bir görüntü oluşturuyor? Gördüğünüz üzere mükemmel bir görüntü oluşturuyor desek abartmış olmayız. Gayet harika. Dışarıdan bakıldığında ya da biri sizi ısrarla uyarmadığı sürece kesinlikle prefabrik bir konut diyemezsiniz. Herhangi bir betonarme binadan fazlası şeyi yok, farkı yok. Fazlası var, eksiği yok da diyebiliriz. Evin içerisine girdik gördüğünüz gibi, bir şeyden bahsetmeden edemeyeceğim. Dışarısı yakıcı bir sıcak olmasına rağmen içerisi sanki klimalı gibi gayet rahat. Yere bastığımızda sanki toprağa basıyormuş kadar, basıyormuşuz kadar serinletici bir yapısı olduğunu fark ediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Burada ısı yalıtımı harika demek oluyor. Betonarme binalar kesinlikle bu kadar sağlam bir ısı yalıtımı sağlayamazlar diye düşünüyorum.
İşi tam henüz bilmememe rağmen bakalım bize Engin Bey ne diyecek? Bu kadar yalıtım sağlayabilirler mi betonarmeler?
Elbette sağlanabilir ama standart betonarme yapılarda belli maliyetleri aştığı için bu kadar yalıtım uygulamak maliyet üstü olarak sayılır ve genelde uygulanmaz. Biz binalarımızı uygularken içine yalıtımını koyuyoruz ve bu yalıtımla birlikte nerede olursanız olun o iklime göre yalıtım yapıyoruz ve iklimin de çok çok üstünde yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gezdiğimiz evde de yaptığımız her işi özenle yaptığımızı gösterecek malzemeler bulunmakta. Bizim yaptığımız binalar sadece bir obje olarak ya da iş olarak değil, kendimiz bina yaparken sevgimizi, daha çok işimizi sevdiğimizi de işimize yansıtarak daha güzel binalar oluşturmaya çalışıyoruz.
Dikili bölgesinden yazlık almayı düşünenler varsa ya da prefabrik konut yaptırmayı düşünenler varsa herhangi bir bölgede de olabilir bu. İşbilen prefabriğe bir sormadan geçmeyin diye öneriyorum. Engin Bey her daim yardımcı olacaktır sizlere. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Söz Merkez Stüdyolarında.